Serdal Hoca ile matematikte yine bir bulmaca sorusuyla beraberiz. E, Bulmaca sorularının özelliği şu. Buradaki sayıları kullanarak bunların toplaması, çıkarması, katı, küpü, karesi bu tür işlemleri kullanarak eşitindeki sayıyı bulmak. Burada bakıyoruz on altı ile yirmi beşi toplayacak olsak kırk bir yapar. kırk dört ile kırk dokuzu toplayacak olsak doksan üç yapar. elli altı ile dördü toplasak altmış yapar. altmış hemen bunun otuzu görünce iki kat olduğunu görüyoruz. kırk bir ile on üç arasında bir bağıntı göremedik. yirmi dokuz ile doksan üç arasında. Bu tür sorularda büyük sayılar varsa genelde karekök işlemleri vardır. Ee, karekök yirmi beş, kırk dokuz, dört, seksen bir bunlar dışarı çıkabilecek sayılardır. Ee, karekök olduğu zaman geriye ne ihtiyacımız var ona bakalım. Karekök yirmi beşe bakacak olursak dışarı beş çıkar. beş ile on üç arasındaki farka bakıyorum. on üçten beş çıkarsak sekiz. sekiz ile on altı arasındaki sayı farkını gördünüz mü? Tam yarısı kadar. Ee, burada bir bakalım. kırk dokuz dışarı yedi olarak çıkar. kırk dördün yarısıyla toplayınca veriyor. Demek ki burada biz ilkine A desek, ikinciye de B desek işlemimiz şu şekilde olması muhtemeldir. Ee, birincinin yarısı artı ikincinin karekökü. Bu şekilde yaparsak zannederim çözüme ulaşacağız. İlki için hemen yapıyorum. on altı bölü iki artı karekök yirmi beş. Burası sekiz yaptı. Yani sekiz artı beşten on üçü buluruz. İlkini sağladı. İkinciye bakıyorum. kırk dört bölü iki artı karekök kırk dokuz. kırk dördün yarısı yirmi iki yapar. yirmi iki ile yediyi toplarsam yirmi dokuz yapar. İkinciyi de sağladı. Üçüncüye gelelim. Üçüncüde elli altının yarısı artı karekök dört. elli altının yarısı yirmi sekiz yapar. Karekök dışına dört iki olarak çıkar. Buradan da otuz buluruz. altmış altının yarısı bizden istenen artı karekök seksen bir. altmış altının yarısı otuz üçtür. seksen birde dışarı dokuz çıkar. Toplarsak buradan kırk iki sonucunu buluruz. Demek ki sorumuzun doğru cevabı kırk ikiymiş.